Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Bakanlar Kurulu Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Başkanlığında toplandı. Kurun gündemi Maraş'tı. Toplantı sonrası Tatar, Başbakan Ersan Saner ile birlikte kameraların karşısına geçti. Cumhurbaşkanı Tatar, Maraş konusu ile ilgili kararların uluslararası hukuka uygun alındığını tekrarladı. Ersin Tatar, Maraş'ın Birleşmiş Milletler'e devredilmesine asla saygı duymayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Maraş'ın Birleşmiş Milletler'in kontrolüne bırakılması gibi bir durumun söz konusu olamayacağını da vurguladı. Maraş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içindedir. O noktada Birleşmiş Milletler'e aktarılması gibi yorumlar vardır. Buna asla saygı duymayız çünkü aldıkları bu karar bizi bağlamaz, bizi bağlayan daha fazla insan haklarıdır. Oradaki eski mal mülk sahipleridir. Ersin Tatar, Türkiye'de devam etmekte olan yangınlarla ilgili üzüntüsünü de dile getirdi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.